Web3'ün startupları. Yani sadece arkadaşlar normal borsa startuplarına katılmayın. Bak Web3 startup özel etkinlik. Bak open name, Base Bank. Bak devam ediyor. Base Bank ücretsiz drop. Kunji Finance Web3'te de var. Mirror Realms. Welcome Web3 kapısı bak güzel bir tasarım. Hoşuma gidiyor. Yani demek istediğim sadece o kısımlarda takılı kalmayın arkadaşlar. Yani sadece borsada takılı kalmayın ya. Bu kısımlara da gelin. Yani hem etinden hem sütünden. Hem etinden hem sütünden arkadaşlar. Bu iyiliğimi de unutmayın yalnız ya. Gerçekten. Şimdi devam ettiğimiz zaman OpenName'i biliyorsunuz zaten. Bitiş için bunun arkadaşlar 17 saati var. Hani son ona da bakalım da. Arası bir bakalım. Bunda tabii 1 dolar ve şeyi üstünü söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıyoruz bu projemize de yine. Wilson CEO'muz 2013'ten beri diyor kriptolarla takılıyormuş. Web3 Open Name'in diyor. NFT supply 200 tane. Satın alması 0 USDT olarak belirlenmiş. Dediğim gibi çekiliş VIP'lere göre oluyor zaten. Ne diyor? Web3 cüzdanında cüzdan adresinizi kullanıp EVM varlık dediğiniz işte bu şey ağı, Gate Web3 ağının kendi ağındaki bir varlığınız olacak. Bu Ethereum olur. Gate token olur. Gate Chain token olur. Bunun diyor 1 dolar ve daha üzeri olması lazım.
Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman tekrar 57 dakikayı da doldurmak üzereyiz. Yorumlarımıza bakıyoruz. İyi hocam, çok gerçekçi, güzel andı. Teşekkür ederim Kukuleta. Az önce gösterdiğiniz YouTube kanalının adı neydi? Arkadaşlar o Cisoleya benim kendi YouTube kanalım. Kendi YouTube kanalımı da bir yandan içerik üretiyorum. O yüzden ekranda kaldı. Sizin sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Yayınımızı ufaktan ufaktan şey yapıyoruz. Evet, İngilizce seçmiş. Otomatik. Bir yandan Simit Sarayı halka arzı var da müşteriler şeyden yazıyor WhatsApp'tan. Biliyorsunuz halka arzlarda önem arz ediyor son günlerde. Ya çok lot düşmüyor ama olsun. Neyse, startup'ımıza geldiğimiz zaman tekrardan arkadaşlar.